Gideceğimiz köy bu köy mü?
Kaleköy işte.
Evet arkadaşlar. Öğle namazını bu köyde kılacakmışız. Kaleyi görüyorsunuz tepede.
Cami de var ya.
Kalenin hemen yanında bir cami var. O camiye çıkacağız büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi tekneler, turistler hep burada. Gerçekten güzel bir köy. Bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de gelmesek de o köy bizim köyümüzdür. Evet, gerçekten Türkiye'miz bir cennet. Bu arada telefonu düşürmemem lazım çünkü telefon yüzme bilmiyor. Evet. Aslında gelip şu köye, şu boş arazilere ev kondurabiliriz ya. Ev kondurabiliriz buralara, değil mi?
Burada Koç'un ve Demirel'in evi olmuş.
Öyle mi? Evet arkadaşlar, Koç'un ve Demirel'in evi varmış. Bizim niye olmasın? Ama biz cennete talibiz. Daha doğrusu cennete de talip değiliz. Biz Allah'ın rızasına talibiz. İnşallah.
Adı Kaleköy olmuş.
Kaptan ses ver, ses.
Kendini çekiyor mu içine?
He?
Kendini çekiyor mu içine?
Yok.
Selfie mi yapıyorsun?
Yok, selfie yapmıyorum.
Telefonun yüzmeyi biliyor mu?
He?
Telefonun yüzmeyi bilmiyorsa fazla yaklaşma.
Evet, boğulur.
Boğulur bak.
Evet.
Bak atlamadan önce bak.